Merhaba sevgili SAT-7 Türk izleyicileri. Yeni bir Cevap Veriyorum programında daha sizlerle birlikteyiz. Hepinizin bildiği gibi yaklaşık 2 ay önce başlayan koronavirüs salgını ve hayatımıza getirdiği derin bir değişimle yüz yüzeyiz. Bu salgının özellikle ruhsal yaşamlarımızda getirdiği bir değişim veya yarattığı bir deformasyon var. İkisinin arasında gidip geliyoruz. Bazen kendimizi umutlu, bazen umutsuz, bazen geleceğe yönelik olarak bir ışık görüyoruz ama çoğunlukla da evde olmanın, izolasyonu yaşamanın getirdiği stresle boğuşuyoruz. Peki bu durumda nasıl umut bulabiliriz? Tanrı'ya nasıl yaklaşabiliriz? Bunu konuşmak için bugünkü konuğum Anadolu Protestan Kiliseler Dernek Başkanı Sayın Levent Kınran. Hoş geldin Levent abi.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim, iyiyim. Seni görmek güzel öncelikle.
Aynen, karşılıklı.
Levent abi, özellikle seninle konuşmak istediğim konu biraz Hristiyanları ilgilendiren bir konu daha çok.
Evet.
Dolaylı olarak tabii ki herkesi ilgilendiriyor sonuçları itibariyle ama öncelikle Hristiyanları ilgilendiren bir konu.
Evet.
Dediğim gibi bu süreçte ruhsal hayatımızda ciddi değişimler yaşıyoruz, gelgitler yaşıyoruz ama dua hayatımızla ilgili konuşmak istiyorum seninle.
Evet.
Bu süreçte biz nasıl dua edebiliriz? Tanrı'ya nasıl yaklaşabiliriz? Ve en önemlisi duanın gücüne inanmak için, o umuda tutunmak için nasıl teşvik bulabiliriz?
Evet. Ya öncelikle sevgili Gökhan, ben seni de SAT-7 ekibini de kutluyorum ve teşekkür ediyorum. Çünkü bu çok önemli bir program. Bunu takip ediyorum ben. Çok önemli ve kritik sorular soruyorsun. Özellikle bu salgın döneminde, yani bütün halkımızın çok ciddi bir sıkıntı yaşadığı bugünlerde, sadece halkımız değil tabii ki, bütün dünya çok ciddi bir sıkıntı yaşıyor. Ve bu sorular ve bunlara verilen cevaplar, yani kilise önderlerinin verdiği cevaplar gerçekten çok önemli ve değerli olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ediyorum davetiniz için de. Yani tabii ki bu salgın günleri herkes için zor, bütün insanlar için zor.
Teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Benim gördüğüm kadarıyla, yani sosyal medyadan takip ettiğim kadarıyla evde kalan insanlar da çok zorluk çekiyorlar. Mesela ben evde kalmak zorunda olanların çok sıkıldıklarını duyuyorum. Ya ben inanıyorum ki aslında bugünkü programımız evde kalan insanların yani vakitlerini nasıl değerlendirebileceklerine dair önemli bir ışık tutacaktır.
Evde kalmak zor. Fakat hiç kuşkusuz hastanede ya da acilde yatmak çok daha zor. Yani o durumda olanların neler yaşadıklarını duyuyoruz ve gerçekten sözlerin yetersiz kaldığı çetin ve dehşet verici bir durum. Yakınlarını kaybetmek, evde kalmaktan kat ve kat daha zor. Yani işleri bozulduğu için, dükkanını açamadığı için evine ekmek götüremeyen insanların durumu yine evde kapalı kalanlardan çok daha zor. O zaman ben şuna inanıyorum ki evde kalmak zorunda kalan ve can sıkıntısıyla mücadele eden kişiler için bence bu program çok önemli ve çok kritik bir uğraş önereceğimiz bir program olacak. Ve bu uğraş, söz konusu uğraş, dua konusu. Aslında izninle bir ayet okumak istiyorum İncil'den ve oradan başlamak istiyorum. Çok önemli bir ayet bu.
Tabii.
Birkaç ayet. Yani İncil'de 1. Timoteus 2. bölüm 1. ayetten 4. ayete kadar okuyacağım. Her şeyden önce şunu öğütlerim. Tanrı yoluna tam bir bağlılık ve ağırbaşlılık içinde sakin ve huzurlu bir yaşam sürelim diye krallarla bütün üst yöneticiler dahil bütün insanlar için dilekler, dualar, yakarışlar ve şükürler sunulsun. Böyle yapmak iyidir ve kurtarıcımız Tanrı'yı hoşnut eder. O, bütün insanların kurtulup gerçeğin bilincine erişmesini ister. Tanrı gerçekten koronaya yakalanmış insanların şifa bulmasını ister. Tanrı'nın isimlerinden birisi, kutsal kitap isimlerinden birisi Yahve Rafa'dır. Yani şifa veren Rab'dir.
Amin.
Biz onu böyle tanıyoruz. Nitekim İsa Mesih dünyada bulunduğu sırada kendisinden dileyen herkese, kim ne olursa olsun şifa verdi. Her türlü hastalığı iyileştirdi. Ona gelip de şifa isteyen hiç kimse iyileşmeden dönmedi. Dolayısıyla biz Tanrı'nın yüreğini biliyoruz. O şifa veren Rab'dir. Şifa vermek isteyen Rab'dir. Fakat Tanrı'nın insanlar için bundan daha büyük bir isteği var. İnsanların sonsuz yaşama kavuşmalarını istiyor. Çok önemli. Demin okuduğum sonuncu ayette diyor ki o bütün insanların kurtulup gerçeğin bilincine erişmesini ister. Şimdi eyvah yarın ne olacak sorusu Tanrı için önemlidir.
Amin.
Çünkü bütün insanlara karşı yüreği sevgiyle, merhametle, acımayla, şefkatle doludur. İnsanların kaygıları, korkuları, acıları özellikle bugünlerde Tanrı'nın gözünde önemlidir.
Levent abi, bütün insanlar dedin.
Fakat
Oraya bir dikkat çekmek istiyorum aslında.
tabii,
Bütün insanlar dedin. Şimdi bizi izleyenler arasında İsa Mesih'i Rabbi olarak kabul etmeyen, sadece tarafsız bir gözle bizi izleyen izleyicilerimiz de var.
Evet.
Hiç İsa Mesih'le tanışmamış biri olsaydım ben şu anda, benim için de geçerli miydi bu söylediğin?
Evet.
Ben umut bulabilir miyim Tanrı'da? Gerçekten kurtuluş bulabilir miyim her şeye rağmen?
Evet. Bu bütün insanlar için geçerlidir. Zaten şimdi ondan da söz edeceğim aslında. Yani dediğim gibi aslında bugünlerde biz yarın ne olacağını bilmiyoruz. Asıl problemimiz bu değil mi bizim? Gerçi yetkililer bu konuda iyimser açıklamalar yapıyorlar. Haklı olarak. Onlara hak veriyorum çünkü halkımızın moralini yüksek tutmak istiyorlar. Fakat işin aslı şu ki yarın ne olacağını Tanrı'dan başka pek kimse bilemez. Fakat ondan da önemli bir soru var sevgili Gökhan. Sonsuzlukta ne olacak sorusu. Tanrı'nın arzusu sadece insanlara geçici bir şifa vermek değil. Tanrı'nın arzusu her insanın sonsuz yaşama kavuşması. Biz geçen hafta Hristiyanların en büyük bayramını kutladık. Diriliş bayramını kutladık. İsa Mesih ölümden dirilerek insanlık tarihinin en büyük zaferini kazandı. Ve şöyle dedi: diriliş ve yaşam benim.
Amin.
Bana iman eden kişi ölse de yaşayacaktır. Bu çok önemli bir söz. Yuhanna 11. bölüm 25. ayetten okudum. Demek ki İsa Mesih'e iman eden bir kişi Mesih'in dirilişine ortak olmuş demektir. Ölüm üzerinde zafer kazanmış demektir. Ölüm korkusundan özgür kılınmış demektir. Çünkü böyle bir kişi şundan emin olabilir. Ölümün ötesinde kendisini İsa Mesih'le birlikte çok daha iyi bir yaşam bekliyor. Ne virüslerin, ne acıların, ne yoksullukların, ne hastalıkların asla dokunamayacağı sonsuz yaşam bekliyor. Tanrı'nın arzusu, senin soruna cevaben söylüyorum. Bütün insanların cinsiyeti, milliyeti, ırkı, eğitim düzeyi, yaşı, başı ne olursa olsun herkesin sonsuz yaşama kavuşmasıdır. Tanrı şifa vermek istiyor ama ondan daha da büyük olan isteği budur. Herkesin sonsuz yaşama kavuşması.
Amin. O zaman Levent abi şunu söyleyebilir miyiz? Tabii ki yaşadığımız bir kriz var ortada ve biz doğal olarak daha çok işin tıbbi boyutuna odaklanıyoruz. Bir an önce bu belanın ortadan kalkmasını istiyoruz. Odaklandığımız şey bu. Ama geçenlerde bir abim çok önemli bir şey söylemişti.
Doğru.
Özellikle bir Hristiyan için. Salgın veya başka bir şey veya kişisel bir kriz ne olursa olsun aslında yaşadığımız ne olursa olsun ilk odaklanmamız gereken şey Tanrı'nın iyiliği ve yapmak istediği nihai amaç.
Evet, kesinlikle. Amin.
O yüzden belki şu anda bazılarımız aslında odak noktamızı kaybetmiş olabilir miyiz biraz?
Kesinlikle. Yani ben burada Hristiyanlar olarak bize çok büyük bir sorumluluk düştüğüne inanıyorum. Mesela demin okuduğum ayette diyordu ki, Tanrı yoluna bağlılık ve ağırbaşlılık içinde sakin ve huzurlu bir yaşam sürelim diye krallarla bütün üst yöneticiler dahil bütün insanlar için dilekler, dualar, yakarışlar ve şükürler sunulsun. Bize düşen görev bu ayette çok net bir şekilde açıklanıyor Gökhan'cığım. Yani diyor ki bütün insanlar için Tanrı'ya dilekler, dualar, yakarışlar, şükürler sunsun. Çünkü Tanrı herkesi seviyor. Bütün insanların kurtuluşa kavuşmasını arzuluyor. Sadece bulaşıcı salgından değil, sonsuz mahvoluştan kurtulmalarını istiyor. Bütün insanlar için dua etmemiz bir öneri ya da tavsiye değildir. Bu bir buyruktur. Senin dediğin gibi bu bizim odak noktamız olmalıdır. Ben çok ilginç bir şey anlatacağım şimdi Kutsal Kitap'tan sana bunu netleştirmek için. Aslında Kutsal Kitap'ta tavırları birbirinden çok farklı iki kişi var. Bunlardan birisi Musa peygamber. Diğeri ise Kral Hiskiya'dır. Şimdi bu iki şahıs birbirinden çok farklı dönemlerde yaşamış fakat ikisinin ortak noktası var. Her ikisi de çok kritik bir dönemde halkın önderliğini yürütüyordu. Neydi bu kritik dönem? Halkın çok büyük günahları vardı ve Tanrı bu nedenle onların üzerine çok büyük bir felaket getirmeye hazırlanıyordu. Onları yargılayacaktı. Musa peygamber bunu duyunca ne yaptı? Çıkış 32. bölüm 11. ayetten 13. ayete kadar okuyorum. Musa Tanrısı Rab'be yalvardı. Yalvarış dediğimiz şey aslında şefaat demek, yani duada aracılık demek. Şimdi dua kendimiz için, yalvarış başkaları için. Musa peygamber kendi halkı için yalvarışta bulundu. Ve ne oldu biliyor musun? Tanrı onlara merhamet etti. Onların başına bu büyük felaketi getirmedi. Bak çok önemli bir şey bu. Tanrı onlara günahlarından tövbe etmeleri ve hayatlarını düzeltmeleri için ikinci bir fırsat verdi. Neden? Çünkü Musa halk için dua etti. Eğer bizim odak noktamız bu değilse bugünlerde nedir? Şimdi ikinci kişiye gelelim. Kral Hiskiya. Onun döneminde de gelecek olan felaketi Yeşaya peygamber ona haber verdi. Şimdi Musa felaketi duyunca halk için dua etti dedik. Peki Kral Hiskiya ne yaptı? İkinci Krallar 10. bölüm 19. ayet. Hiskiya Rab'den ilettiğin bu söz iyi dedi. Çünkü nasıl olsa yaşadığım sürece barış ve güvenlik olacak diye düşünüyordu. Hiskiya diyor ki yani nasılsa bu felaket beni es geçecek. Benden sonra ne olursa olsun. Bizim bir atasözümüz vardır. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın deriz. Ne yazık ki Hiskiya böyle bir insan. Bencil bir insan. Ama aynı zamanda sevgili Gökhan, duanın gücüne inanmayan bir insan. Dua ettiği takdirde felaketin olmayacağına inanmıyor Hiskiya. Çok acı bir durum. Ve gerçekten de birkaç yıl sonra ne yazık ki Tanrı'nın bildirdiği felaket gerçekleşiyor. Kutsal kitaptan iki insan ve felaket karşısında bambaşka iki tutum. Peki bizim tutumumuz ne olmalı?
Orada bir şey sormak istiyorum.
Hangisi olmalı?
Tam bu noktada Levent abi.
Buyur tabii.
Musa halk için yakardı. Hiskiya'nın duyarsızlığından bahsettin. Özellikle Musa örneğinde bir yönlendiriş olduğunu da görüyoruz. Tanrı'dan duydukları net bir mesaj aslında var o anlamda.
Evet, evet.
Ben özellikle şunu da merak ediyorum. Kendime örnek vereyim. Bazen kafam çok karışıyor aslında. Yani umuda sahip olmak için mi dua etmeliyim? Yoksa başkalarını teşvik etmek için mi? Başkalarına yardım etmek için mi? Yoksa Rabbin kurtuluş müjdesini daha etkin bir şekilde mi ileteyim? Bir sürü mesaj kendi önümde duruyor. Bunların arasından bir yönlendiriş almaya çalışıyorum. Zorlandığım zamanlar oluyor bununla ilgili. Tabii ki her bireyin kendi hayatında farklı ihtiyaçlar olabilir ama genel olarak bu dönemin dua ruhu nedir acaba? İhtiyaç nedir sence?
Şimdi her şeyden önce bu çok haklı bir soru. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü aynı şeyi hepimiz yaşıyoruz. Aynı tereddütü, aynı hissiyatı, aynı duyguları hepimiz hissediyoruz. Her gün aslında bu mücadele etmemiz gereken bir şey. Bizim öncelikle Hristiyanlar için olarak tabii ki önce kendimiz için dua etmemiz lazım. Yani öncelikle Tanrı'nın benim yüreğimi imanla ve umutla doldurmasını istemeliyim. Önce Tanrı'nın beni esenlikle ve sevinçle doldurmasını isteyebilirim. Ben kendim eğer umutla, imanla, esenlikle dolu değilsem nasıl başkalarının dolması için veya nasıl başkalarının yaşama kavuşması için dua edebilirim? Önce kendim ve ailem için Tanrı'nın huzurunda sorumluyum. Ama ondan sonra biz Hristiyanlar olarak yani başkalarının da yararını gözetin buyruğu doğrultusunda başkalarını hatta kendimizden üstün sayan olmamız doğrultusunda onlar için de dua etmeliyiz. Ama öncelikle biz kendimiz yani kutsal ruhun doluluğu için, umutla dolup taşmak için, Tanrı'ya yakın durmak için dua etmeliyiz. Ve o kadar harika bir şey ki biz Tanrı'ya yaklaştıkça diyor ki Tanrı'ya yaklaşın, o da size yaklaşacaktır. Biz Tanrı'ya ne kadar yakın durursak onun sevgisini, esenliğini, sevincini o kadar fazla hissedebiliriz. Buna o kadar çok yönelebiliriz ve başkalarına da verecek bir şeyimiz olur dua zamanı. İkinci Tarihler 7.
Amin.
bölüm 14. ayette diyor ki, adımla çağrılan halkım alçak gönüllülüğü takınır, bana yönelip dua eder, kötü yollarından dönerse gökten onları duyacağım. Günahlarını bağışlayıp ülkelerini sağlığa kavuşturacağım. Şimdi ilk okuduğum ayet bu programın başında bir buyruktu.
Amin.
Ama aslında bu bir buyruk değil. Bu ayet dikkat edersen bir seçenek. Eğer, gizli bir eğer var bu cümlede. Eğer adımla çağrılan halkım bunu böyle böyle yaparsa o zaman ben de ülkelerini sağlığa kavuşturacağım. Tövbe ederse, alçak gönüllülüğü takınırsa, bana yönelip dua ederse. Belki ya ben ne için tövbe edeyim, aklıma herhangi bir günah gelmiyor diye düşünenler olabilir. Bence bugünlerde biz Hristiyanların ilk tövbe etmesi gereken günahımız duasızlığımız. Hayatımızda duanın ya hiç yer bulmaması ya da çok küçük bir yeri olması. Ya sadece oturup dua mı edeceğiz?
Evet.
Bir şeyler yapmalıyız. Psikolojisinden tövbe edeceğiz. Peki bir şeyler yapmalıyız. Ben sorayım. Ne yapacaksınız? Tanrı bizi öyle bir konuma koydu ki bakın çoğumuz evde hapisiz. Elimiz bağlı, kolumuz bağlı. Ne yapacağız? Tanrı bizi öyle bir konuma koydu ki dua etmekten başka elimizden gelen hiçbir şey yok. Tanrı'nın...
Eğer bir Hristiyan olarak doktor, bilim adamı veya sosyal görevli değilsek dediğin gibi çok yapacak bir şey yok. Aslında bu önemli bir nokta Levent abi.
Evet.
Yani hem Hiskiya'nın tutumundaki bir bencillik de var bir taraftan ama diğer konuklarımızla da konuştuğumuz başka bir konu daha var. Duayı hafifsemek. Özellikle zaten bir saldırı var buna karşı.
Evet, aynen.
Yani Tanrı tanımazlar tarafından gelen bir saldırı var. Böyle bir aşağılama var. Yani orada bilim adamları çalışırken siz oturun evinizde dua edin hadi bakalım. Gelsin Tanrı'nız sizi kurtarsın yaklaşımı var. Ama bunun bazen Hristiyanların da kafasını karıştıran bir şey olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani önce bu ortalık durulsun da <clears throat> şöyle bir çözüm bulunsun şuna. Sonra bakarız ruhsal hayatımızı tabii ki düzeltiriz yaklaşımı da var sanki.
Evet. Evet. Bu yaklaşıma ben katılmıyorum kesinlikle. Çünkü yani bence Tanrı'nın Hristiyanlara verdiği, şu anda verdiği en büyük ve aslında her zaman verdiği, şu anda demek yanlış oldu affedersin. Her zaman aslında bizim Hristiyanlar olarak en büyük sorumluluğumuz, birinci sorumluluğumuz, Tanrı'nın en temel çağrısı bizim hayatımız için dua etmek zaten. Dua bizim hayatımızı doldurmalı. Kendimiz için, ailemiz için, konumuz için, komşumuz için, halkımız için, ülkemiz için bir Hristiyanın en büyük çağrısı, sorumluluğu, görevi dua etmek. Ne zaman dua etmek? Şimdi dua etmek.
Bakın sevgili Gökhan, normal zamanda aslında Hristiyanların dua konusunda bana en çok bir pastör olarak danıştıkları şey, ya ben oturuyorum dua etmek için ama zaman da ayırıyorum. Oturuyorum ama dua edecek bir şey bulamıyorum. Şu anda herhalde böyle bir gerekçe olamaz diye düşünüyorum. Neden? Biz her gün haberlerde vefat edenlerin sayısını duyuyoruz ve içimiz yanıyor. Artık bunu hatta kanıksadık. Hastanede yatanların durumlarını gazetelerden okuyoruz, canımız yanıyor. Fakat bu sayıları duya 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 onların yaşadığı acıları belki de tam olarak hissedemez hale geliyoruz. Ölüm en zor şey. Yani bir insanın ölmekte olduğunu bilmesi, hayattaki en temel ihtiyacından nedir o? Nefes alıp vermek. Bu virüs nefesimize saldırıyor bize.
Evet.
Nefes alıp vermekten yoksun kalmak korkunç bir şey. Ama daha da korkunç olanı sevgili Gökhan şu, pek düşünülmeyen ve bilinmeyen bir şey bu. Bu insanlar yapayalnız ölüyorlar. Tabii yanlarında hastane görevlileri var ama sevdikleri yok. Anne babaları yok, çoluk çocukları yok, akrabaları yok. Yakınlarını göremeden tek başlarına ölüyorlar. Eğer evde canı sıkılanlar, bunalanlar, buzdolabına koşanlar, işte Netflix dizilerini bitirenler varsa size önereceğim şey şu. Hastanede virüsle pençeleşenler için dua etmeliyiz.
Hı hı.
Onların yakınları için dua etmeliyiz. Çünkü yakınları da hastalar için korkunç acı çekiyorlar. Her gün, her gün hastanedeki yakınlarından iyi bir haber bekliyorlar. Her duyduğu haberle oturup kalkıyorlar. Kendilerini çaresizliğin dibinde hissediyorlar. Onlar için biz Tanrı'ya feryat edebiliriz. Sağlık çalışanları var.
Hı hı.
Ev halkına, çoluğuna, çocuğuna virüs bulaştırma korkusuyla haftalardır evine gidemeyen sağlık görevlileri. Bu insanlar şimdi normal zamanlarda belli çalışma saatleri içinde mesailerini yapıyorlar, değil mi? Maaşları var belli, onu alıyorlar. Ama şimdi aynı maaşla insanları yaşatabilmek için hayatlarının savaşını veriyorlar. Biz onlar için hiçbir şey yapamıyoruz. Hadi bari onları alkışlayalım. Alkışlayalım. Ama onlar için alkıştan çok daha önemli, çok daha güçlü, çok daha etkili bir şey yapabiliriz. Dua edebiliriz. Hükümetimiz için dua edebiliriz. Çünkü onlar da her gün halkımız için çok kritik kararlar almak zorundalar. Kutsal kitap bize başımızdaki yönetim için dua etmeyi buyuruyor.
Bir niyet sorgulaması da yapmamamız lazım değil mi bunu yaparken? Yani şartlar ne olursa olsun şu an bir kriz yönetimi var.
Evet.
Yani ben o partiyi desteklerim ama bu hükümet işte benim görüşlerime yakın değil falan. Mesele bu değil şu anda. Tamamen bir krizden çıkmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle değil. Yani bir particilik yapma zamanı, siyaset yapma zamanı değil.
Ben şu ayeti çok önemli buluyorum bir de. Onu da senin izninle okumak istiyorum. Ve bu da okuyacağım son ayet olacak aslında. 2. Korintliler 1. bölüm 3. ayette çok önemli ve değerli bir şey söylüyor. Diyor ki her türlü tesellinin kaynağı olan Tanrı'ya, merhametli babaya, Rabbimiz İsa Mesih'in Tanrısına ve babasına övgüler olsun. Bu Tanrı'nın en muhteşem tanımlarından birisi. Tanrı her türlü tesellinin kaynağı. Bak bunu okuyoruz. Eminim sen de birçok kez okudun, ben de okudum. Ama üzerinde düşünüyor muyuz? Ne demek her türlü teselli? Kalbi kırılanlar için de Tanrı'da teselli var. Yakınlarını kaybedenler için de Tanrı'da teselli var. Acı çekenler için de Tanrı'da teselli var. Maddi sıkıntılarla boğuşanlar için de teselli var.
Amin.
İnsanın çektiği
Bir dakika Levent abi.
maddi sıkıntılarla boğuşanlar var. Yani insanın çektiği her sıkıntıya karşı Tanrı'nın tesellisi var. Yani Tanrı bizi teselli ediyor. Ama bu ayetin devamında bizim de başkalarına teselli etmemizi istiyor. Bizim belki de dua ederken en çok Tanrı'dan dilememiz gereken şeylerden birisi bugünlerde onun insanlar için tesellisi. Tanrı bizi teselli etsin ve biz de başkalarının teselli bulması için dua edelim. Elbette onların yanında da olmak isteriz. Sosyal mesafe el verse. Elimizden geldiğince gayret gösteriyoruz bunun için ama olamıyoruz ne yazık ki bu dönemde. Fakat onların teselli bulması için Tanrı'nın her türlü tesellinin kaynağı olan Tanrı'yı onun tesellisini yaşaması için dua edebiliriz sevgili Gökhan.
Amin. Aslında bu programda yapmaya çalıştığımız şey biraz da bu senin anlattığın konu. Yani bütün bu tartışmalar sırasında ortada dönen haberler, sosyal medyanın yarattığı o yüksek kavramlar pompalamasının altında insanların gerçek umuda, gerçek ışığa, gerçek kurtuluşa tutunabilmeleri.
Aynen.
Bu anlamda oldukça faydalı, oldukça yüreğe dokunan bir sohbet oldu benim açımdan. Çok teşekkür ediyorum Levent abi.
Ben çok teşekkür ederim davetin için. Sana, ailene, hepimize, halkımıza esenlik diliyorum.
Ayrıca bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz sevgili SAT-7 Türk izleyicileri. Cevap Veriyorum programında yine inanıyoruz ki iyileştiren, yol gösteren bir cevap daha vermiş olduk size. Sonraki programlarda yeni sorular, yeni cevaplarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.